Diyetisyen Gizem Güneş, Ramazan sonrasında vatandaşların kan şekerini dengelemek için mutlaka kahvaltı öğünlerini unutmamaları gerektiğini açıkladı. Güneş, Ramazan sonrasında vatandaşların mutlaka düzenli kahvaltı yapmaları gerektiğini vurgulayarak öncelikle uzun süredir düzenli kahvaltı yapmadığımız için açlık hissetmesek bile güne mutlaka kahvaltıyla başlamak çok önemli. Kahvaltıyı atlamamak gün içinde kan şekerimizin dengesi açısından büyük bir fayda sağlar dedi.
Öncelikle mutlaka kahvaltıyla, yani uzun zamandır kahvaltı yapmadığımız için o acıkmasanız bile aslında güne kahvaltıyla başlamak burada çok önemli. Öğünlerinizi atlamamanız da gün içerisindeki kan şekerinizin dengesi açısından. O yüzden güne sağlam protein ağırlıklı, lifli bir kahvaltıyla başlamanızı öneriyorum. Günün ilerleyen saatlerinde, aile yemeklerinde, ziyaretlerde yine tatlılar, işte börekler, dolmalar olabildiğince porsiyon küçültmeye gayret gösterin. Yine gün içerisinde su miktarımızı artırabildiğimiz kadar artıralım. Hareketimizi yine artırabildiğimiz kadar arttıralım. Çünkü ister istemez karbonhidrat ağırlıklı öğünlerimiz olacaktır. Bu öğünleri nasıl regüle edebiliriz, nasıl dengeleyebiliriz? Bizim için önemli olan aslında bu. Akşama olabildiğince yine daha sebze ağırlıklı, yine probiyotik olarak bağırsak sağlığımız da için işte yoğurt, kefir gibi besinlerden de takviye alarak akşamı da bu şekilde sağlıklı hale getirebiliriz.